Bugün Minecraft'ta duvarlardan seken, blokların içinden geçmemizi sağlayan, düştüğü yerdeki canlıları içine çeken, hatta ışınlandığımız yeri patlatan özel ender incileri üretebiliyoruz. Evet, yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Şu anda çok garip bir yerde doğdum. Arkamda köy var. Önümde Pillager Outpost var ve Pillager Outpost'un yanında da bir tane köy var. Şuraya bakın. Aa, köyün arkasında bir tane de yıkık portal varmış. Bu arada şurada demirci ocağı gördüm. İlk bu köyden başlayalım o zaman. Ender incilerini de bu şekilde üreteceğiz. Fazlasıyla tohuma ihtiyacım var. Değerli tohumlarımı ender incilerini harcayacak olmam beni mutsuz ediyor ama yapabileceğim bir şey yok. Öncelikle demirci ocağımıza bakalım. O üç tane elmas çıktı. Birazcık fazla değil mi ya? Güzel güzel. İyi bir başlangıç yaptık. Hemen şuradan odunlarımızı da kasalım. Saman falan toplayalım. İyice kasılmaya başlayalım. Elmasları bilerek kullanmadım. Belki tarifler için gerekiyordur. Onun yerine demir kazma yaptım. Hemen şuradan kendimize ender incilerini yapalım bakalım. Bir tane yaptığımızda iki tane veriyor. Güzel. on iki tane ender incisi yaptım şimdiden. Bu arada bir tane de çalışma masası yapmam lazım. Çünkü özel bir çalışma masası yapacağız. Bunu kullanamam. Hemen şuraya koyuyorum ve üstüne bir tane ender incisi atacağız. Oo, niye patladı? Aa iyi, tamam, envanterimize gelmiş en azından. Ender Crafter diyor. Koyalım bakalım şöyle. Güzel bir görüntüsü var. Hemen tariflerimize bakalım o zaman. Yine harika tariflerimiz var ve sürüyle tarifimiz var. Gerçek anlamda sürüyle varmış. Bu kadar beklemiyordum. Aa, burada yumurtalı bir tarif var. Taraflı inci diyor. Her zaman Endermite çıkarır. Ya yüzde yüz emin miyiz? Her zaman mı Endermite çıkartıyor? Hemen şuradan sıcak yumurtamızı da yapalım bakalım. Hazırsanız o zaman atıyorum şöyle yukarıya doğru. Gitti. Bir dakika. Endermite'ı direkt çıkartıyor. Düştüğü yerde değil. Ben bunu niye Ender incisi harcadım şimdi? Bayağı gereksizdi. Eminim daha iyi tarifler vardır. Burada zümrütlü bir tane tarif varmış. Dost doğru inci diyor. Baktığın yere anında ışınlanırsın. Güzele benziyor. Hazır köydeyken bu tarifi deneyelim. Bir tane zümrüt bulabilir miyiz buradan? Şu samanları birazcık daha toplayayım da bir çiftçiyle takas yaparım. Pazar alanında takılan abileri buldum. Bunlardan biri elbet zümrüt yapıyordur. Aynen öyle. Bir tane lazım zaten bize. İkisi de nasıl hemen gösteriyor. Bu da zümrüt takaslıyormuş. İhtiyacım olursa buraya tekrar gelirim. Hemen dost doğru incimizi yapalım bakalım. Rengi baya güzelmiş. Şöyle fırlatıyorum. O bu ne hız böyle? Arkamızdan ışın çıkardı. Gördün mü köylü abi? Bak bak izliyorlar. Seyirci misiniz oğlum siz? Bu arada bu köyün Iron Golem'i yoktu. Acaba Pillager Outpost'a mı kaçırdılar? Aynen, sanırım şuraya hapsetmişler onu. Gidelim de şu abiyi kurtaralım ya. Sonra da öldürüp demirlerini alalım. Ya da vazgeçtim. Önce çıkartalım, o bizi korusun, sonra öldürüp demirlerini alırız. Bir durur musunuz ya? Iron Golem abi sen de çıkar mısın? Niye bekliyorsun? Hadi git döv şunları hadi. Helal sana. Ben de o sırada gidip sandıklarını karıştırayım şunların. Bakalım ne varmış. Oo, farklı bir ender incisi var burada. Ne işe yaradığına bakarız şimdi. Şu buğdayları da toplayalım hemen. Az önce çıkan ender incisi hangisiydi? Buydu sanırım. Nakarat incisi. İndiği alanda rastgele bir yere ışınlanırsın. Nasıl yani? İndiği alanda rastgele bir yere ışınlanırsın derken atalım bakalım. Bir dakika. Ben buraya atmıştım ama buraya ışınladı. Anladım. Bu arada abimizi nasıl yormuşlar ya. Abim sana son vuruşu yapayım da ben rahat bir şekilde dinlen artık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya çatlakları vardı, nasıl ölmedi? Neyse ki doğma yerimiz yakın. Şu nakarat incisinden atayım ama attığım yere inmeyeceğim ki. Nereye atmıştım, nereye indim? Pillager dur bir.
Öcümü almaya geldim. Artık ölür müsün? Hadi pillager'larla uğraşsan aynen tam. Demirleri alıp kaçabiliriz. Kötü kehanet almak istemiyorum. Etrafta fazlasıyla köy var. Bir de bunların baskınıyla uğraşamam. Biz onun yerine madene inelim ve kasılmaya devam edelim. Yapacağımız sürüyle yeni tarif var. Tamamdır, bu maden güzele benziyor. Sürüyle materyal toplamamız lazım. Bakırla yapılan, lapis lazuliyle yapılan, redstone'la yapılan sürüyle tarif var. Hadi toplayalım şunları. Şurada kızıltaş da varmış. Şunları da toplayalım ama spawner da var. Uzun zamandır spawner görmüyordum. Şaşırdım. Şunları alıp sizle ilgileneceğim. Bir durun. Burada fazlasıyla zombi var. Bunlarla nasıl başa çıkacağım? Henüz hasar veren bir inci üretmedim. Acaba hasar veren bir inci var mı? Onu da bilmiyorum ki. Neyse ki koşarak sizden kaçmak çok kolay. Şunu hemen kıralım. Bunlar gelmeden önce şurayı kapatmam gerekiyor ama. Tam bir tanesi gelse sıkıntı yok. Gel kafes dövüşü seninle. Basitti. Hemen sandıklarınıza bakalım. Oo, burada ender incisi var. Pardon, ender incisi değil. Bunlar özel inciydi. Şu barutları da toplayalım. Kullanırız. Bu sandıkta bir şey var mı? Eğerini alalım. Aa, burada da bir tane inci çıktı. Güzel güzel. Sandıklardan inci çıktığını unutmuşum. Bizim bayağı bir yer gezmemiz gerekiyor sandıklardan inci toplamak için. Peki bu incilerin özelliği ne? Hemen bakalım. Burada bir tanesi var. Güvenli inci. Lavın içinde direnç, havada süzülme efekti verir diyor. Önce iş güvenliği. Sevdim bu inciye. Diğeri neydi? Şuralarda bir yerde olması lazım. O da burada. Dondurucu inci. İndiği yerdeki mobları dondurur. İşte aradığım inciler bunlar. Bize daha agresif inciler gerekiyor. Hemen deneyelim bakalım. Şunu şuraya atıyorum. Gerçekten de dondurdu ama vurmaya devam ediyorlar. Ben tam anlamıyla dondurma zannediyordum. Sadece yerine sabitledi. Tamamdır. En fazla sandık toplayabileceğim biyoma geldim. Hatta şurada bir tane köy varmış. Bir dakika. Burada piramit mi var? Aynen, piramit var. Kumun içine gömülmüş. Atın burada bekle beni, hemen geliyorum. Buraya atlayalım. T N T'li bir tarif de vardı sanırım. O yüzden patlatmamaya özen göstermemiz lazım. Umarım buranın sandıklarından da güzel bir şeyler çıkar. Dondurucu yürüyüş çıktı. Demir çıktı. Hani ender incisi çıkmayacak mı? Alo. Abi niye çıkmıyor? Belki bu sandıktan çıkar. Hiçbirinden çıkmadı. Şaka mı bu ya? En fazla sandık burada var diye geldim. Hiçbir şey çıkmadı. Kandırıldım. Aslında kandırılmadım. Bilmiyorum. T N T'li tarif nasıl yapılıyormuş? Onun için de ateş topu gerekiyor. Oyun benden nefret ediyor. Ateş topu ince. İndiği yerde bir patlama yapar ama seni etkilemez. İşte tam aradığım şey bu. Gidip bir tane ateş topu bulmam lazım. Köy buldum diye sevinmiştim. Dört tane evi var köyün. Burada sandık mandık da yoktur. Bir tane de develeri var. Vay canına. Niye bu kadar güzel bir yere kuruldunuz ya? Bu arada o tapınaktaki incileri kim çaldı biliyorsunuz mu?
Abone olun.
Demek cevap vermemeyi tercih ediyorsun. Tamam, ateş topu incisini kimin üzerinde deneyeceğimi buldum ben. Bu arada şu dondurucu inciyi tam kullanamamıştık. Şu Iron Golem'in üzerinde deniyorum bakalım. Gerçekten de yere sabitledi. Ama çok kısa sürüyormuş. Bir buçuk kalbim kaldı. Fazlasıyla demirim var zaten, o yüzden Iron Golem'le uğraşmayacağım. Biz hemen gidelim, bir tane ateş topu bulalım. Suyun içinde bir tane yıkık portal buldum. Buradan ateş topu bulabiliriz. Umarım iki üç tane çıkar da iyice kullanabilirim şu patlayan ender incisini.
Hadi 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 ne olur. O iki tane golden apple çıktı. Bir tane ateş topu çıktı. Neyse bu da iyi, bir şey olmaz. En azından test edebiliriz. Bu arada sıcak sulara gelmemiz iyi oldu çünkü bir tane de tropik balık avlamam gerekiyor. Tropik balıkla yapılan bir tarif vardı. Yanlışlıkla jungle biyomu da buldum. Bu arada hemen şuraya atlayalım da bir tane balık avlayalım. Şurada bir tane görüyorum. Gel bakayım buraya. Bir tane vursam yeter. Tamamdır, tropik balığımızı da avladık. Ve şu anda fark ediyorum bende oyundaki en hızlı seyahat etme eşyası var ama ben tekneyle yüzüyorum. Neden fırlatmıyorum ki bunları? Öncelikle bu jungle'ın tapınağına bakmadan önce şurada yeni tariflerimizi deneyelim. Tropikal balıkla yapılan tarif vardı. T N T ve ateş topuyla yapılan tarif vardı. En çok bunu merak ediyorum. İkisi de burada. Öncelikle şu tropikal balıklıya bakalım. Ninja incisi mi? Tropikal balıkla nasıl ninja incisi yaptım ya? Normal bir inci gibi durur ama ışınlanmak yerine seni görünmez yapar. O güzelmiş. Diğeri neydi? Aa, bunu okumuştuk zaten. Hemen denemeye başlayalım. Bunu neyin üzerinde deneyebilirim ki? Aslında bir dakika. Bunu o köylüye saklayacağım ben. Onun üzerinde deneyeceğim demiştim. Doğru. Senin envanterimin üst kısmını alıyorum. Çok güzel bir şeyin üzerinde kullanacağım. Aa, tavuğu attım, özür dilerim kardeşim, pardon. Bu arada hani görünmez falan olmadım ben, hani görünmez oluyordum. Bu arada şu an fark ediyorum da tavuğun üzerine attım da hasar vurdu. Normalde ender incileri sadece fırlatan kişiye hasar vurur ama bu tavuğa da hasar vurdu. Şurada tapınağın ucu gözüküyor. Hemen şu nakarat incimizi atalım ve gidip tapınak incilerine bakalım. Jungle'ın hemen bitişinde de koyu meşe ormanı var. Buranın seed'i ne güzelmiş ya. Açıklamayı ekleyeyim de oynamak isteyen arkadaşlar oynasın. Bu arada açıklamayı emmişken abone olmayı da unutmayın. yüz bin abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. İlk sandığımıza bakıyoruz ve sonunda yeni bir ender incisi çıktı. Güzel. Bu arada niye bu kadar fazla elmas çıkıyor bugün sandıklardan ya? Hemen ikinci sandığımıza da bakıyoruz ve burada hiçbir şey çıkmadı. üç tane farklı at zırhı çıktı. Demir, altın, elmas. Atımı o köyün orada bırakmıştım ama zaten o köylüyü patlatmaya geri dönecektim. Gidelim atımıza da zırh takalım. Yerinizi unutacağım zannetmiştiniz değil mi? Ama hayır, asla. Kinli bir kuş hiçbir şeyi unutmaz. Şuydu, hatırlıyorum. Hemen atıp deneyeceğim. Ya tutturamadım. Bir de yanımdan yürüyerek geçiyor. Neye baktığını sorabilir miyim? Atım da burada bekliyor. Hemen şuna zırhını takayım da elmas zırhla gezelim. Aa, Iron Golem orada bekliyor bizi. Şuna kendimi göstermesem iyi olur. Bu arada bir sürüyle ender incisi bulmuştuk. Onları denemeyi unuttuk. Hayalet inci blokların içinden geçebilir diyor. Bunu deneyelim mesela. Başka ne vardı? Güvenli inci bulmuştuk. Onu da denemeyi unuttuk. Blokların içinden geçebilir derken mesela şuraya atsam evin arkasından çıktım. Pencereden mi geçtim, bloğun içinden mi geçtim bilmiyorum. Güvenli inciyi denemek için bir tane lav havuzu bulmam gerekiyor ama çünkü lavın içinde direnç verdiğini söylüyordu. Bakalım gerçekten veriyor mu? Lav havuzu bulundu. Acaba içine mi atsam, yanına mı atsam? Ben incilere güveniyorum ya, direkt içine atacağım. Gerçekten de ateş direnci verdi, yanmıyorum. İlk girdiğimde bir canım gitti ama korkmadım değil. Bu arada hazır burayı bulmuşken bir tane portal yapsak fena olmaz. Ama bunun için bir tane kova yapmamız gerekiyor. Bu arada kendimize zırh da yapalım. Sabahtan beri demirim var ama zırh yapmayı unutuyorum. Keşke tariflerin arasında benim için portal yapabilecek bir inci de olsaydı. Portalımız hazır ama öncesinde yapmamız gereken bir şey var. beş tane ender incimiz kalmış ve hiç toprağımız yok. Bildiğiniz gibi toprak ve tohumla ender incisi üretiyoruz. O yüzden öncelikle gidelim birazcık toprak toplayalım. Nether'da toprak bulamayız.
Topraklarımızı da ortaya koyuyoruz ve sürüyle ender incisi yaptım. kırk sekiz tane de toprağımız kaldı. Kullanırız bunu eğer gerekirse. Hemen portalımızı açıyoruz ve gidiyoruz. Güzel. Yine bazaltta doğmadık. Aslında bazaltta doğsak güzel olurdu. Hemen gider kaleden blaze çubuklarını toplardık. Keşke başka bir şey isteseydim. Kırmızı ormanın içinde kale varmış. Kaleyi buldum. Oyun gönlümü aldı şu anda. Blaze'lerin üzerinde kullanmak için harika bir fikrim var. Dondurucu ender incisini atacağım. Bunlar yerinde sabit dururken ben de döveceğim bunları. Gelin buraya. Blaze çubuklarıyla yapılan bir tarif var mıydı? Hemen şunlara bakalım. Bu arada yapabileceğimiz sürüyle tarif varmış. Ben bunlara bakmayı unutuyorum hep. Blaze çubuklarını topladıktan sonra yapabileceklerimin hepsini yapacağım burada. Niye bu kadar gaza geldim bilmiyorum ama on iki tane blaze çubuğu topladım. Hemen şurada kendimize güvenli bir yer bulalım da tarifleri denemeye başlayalım. İlk olarak redstone'luyu yapıyorum. Ondan sonra bakırlı bir tarif vardı. Bakırlıyı da yapıyorum. Lapis lazuli vardı. Onu da yapalım. İpli bir tane vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da yaptım. Deneyeceğimiz sürüyle inci var. Öncelikle yaptıklarımızın özelliklerine bakalım. Burada lapis lazuli olan var. Yavaş inci. Fırlattığımda çok yavaş yol alır diyor. Niye böyle bir inci yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> Sadece denemek istemiştim. Magnetik inci. İndiği yerdeki mobları içine çeker. İşte bu kulağa güzel geliyor. Bunu deneriz. Diğeri de burada. Hızlı ender incisi. Daha hızlı yol alır. Lapisli olan yavaş gidiyor. Redstone'lu olan hızlı gidiyor. Bunu da yapmışız. Bu ne? Kedinci mi? Miyav. Gerçekten bir inci açıklamasını okumak için miyavladım mı ben az önce? İlk olarak şu kedinciyi deneyip kurtulmak istiyorum. Neymiş bu? Attım. Ne oluyor? Burada duruyor. Bir şey miyavlayıp duruyor. Kedi yumağı mı bu? Şu an kendimi kuşlara ihanet etmiş gibi hissediyorum. <laughs> Kedi yumağıyla oynuyorum. Ne yapıyorum ben? Şu yavaş olanı deneyelim öncelikle. Lan ne, nereye gidiyorsun? Hayır hayır hayır. Güvenli ender incisi. Aa, hayır bir dakika. Güvenli ender incisi. Aa, bir kalbim var. Nasıl çıkacağım buradan? Hızlı ender incisini atabilirim şuraya. Hızlı git. Çabuk bir şey yap. Ya nasıl öldüm? Hani iş güvenliği önemliydi? Bastion buldum. Mavi ormanla uğraşmak istemiyordum zaten. Güzel oldu. Ruh kupuyla yapılan bir tarif de vardı. Şunları da alayım, içeride yaparız. Havaya attığımda süzülmem gerekmiyor muydu şunu? Aynen, süzülerek iniyorum. Tamamdır. Bir an çalışmayacak diye çok korktum yine. Altınlar hemen buradaymış. Buraya nasıl gidebiliriz? Şu hayalet incisini atalım. Blokların içinden geçebiliriz. Yanlış yere düştüm. Magnetik inciyi kullanalım. Beni oraya ışınlamıyor mu? Sadece attığım yerdeki şeyleri topluyor. Bayağı iyiymiş o. Ondan birkaç tane daha yapacağım. Hepiniz şuraya girin bakalım. Girin. Ender incisine ihtiyacım var. Bir dakika, ben ne yapıyorum ya? Ben sınırsız ender incisi üretebilirim. Hatta envanterimde iki stack ender incisi var benim. Kafam karıştı, takas yapmaya çalışıyorum. Ya Hoglin dur bir. Hadi gelin o zaman yeni tarifleri deneyelim. Bir tane ruh kumuyla vardı. Bir de altın elmayla bir tane vardı diye hatırlıyorum. Varmış gerçekten. Barutlu da vardı bir tane. Aynen. Üçünü de yaptım. Hazırız. Üstlerinde ne yazıyor onları da okumamız lazım tabii ki. Altın inci. Altın elma yemiş sayılırsın. İki taşla bir kuş. Bir sadece ender incisi fırlatarak altın elma yemiş sayılmak iyi. Ruhlu inci. Ruh kumunu atarsan hızlanırsın. Diğer yüzeylerde yavaşlarsın. Çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Sadece Nether'da kullanılabilir. Ve sonuncusu da burada. Gerçek ninja incisi mi? Hem fırlattığın yere ışınlanır hem de görünmez yapar. Tropikal balıkla yaptığımız ninja incisi bizi görünmez yapmamıştı. Umarım bu gerçekten görünmez yapar. Bu arada hazır aklımdayken şu magnetik inciden altı tane yapacağım. Bu çok iyiydi. Bunu daha fazla kullanmak istiyorum. Hemen şu barutla yaptığımızı kullanıyorum. Görünmez oldum. Sadece zırhlarım gözüküyor. Tamam, bu sefer kandırılmadım diyecektim.
Hemen görünmezlik bitti ki. Gerçekten kandırılıp duruyorum ya. Altın elmalı olanı denememe gerek yok zaten. Üstünde gayet açıklayıcı yazıyordu. Şu ruh kumlu olanı yapayım da hızlanıp şuradan dünyaya dönelim. Hadi let's go. Mangrove'la jungle'ın ortasına mı düştüm ben? Bu nasıl bir şans böyle ya? Bu seed harbiden sağlam bir seedmiş. Kalan tariflerimize bakalım bu arada. Şekerle yapılan var, kayışla yapılan var, slime'la yapılıyor. Mangrove bataklığındayız. Kurbağa öldürüp slime toplarız. Oltayla falan varmış. Hemen bunların hepsini deneyeyim ben. Kurbağalardan balçık düşüyordu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Boşu boşuna kurbağa öldürmek istemem. Ama düşüyordu düşüyordu. Aynen düşüyor. Lütfen çıkartır mısınız? Sanırım bunlardan slime düşmüyor. Burada arı kovanı ne arıyor ya? Hem de içinde bal da var. Ballı bir tarif vardı sanırım. Bunu alabilirim. Kumlarımız şurada ısınsın. Biz de o sırada ne yapabiliriz ki? Denememiz gereken bir tarif var mıydı bizim? Deneyebileceklerimi hemen yapayım. Şekerli bir tane vardı. Oltalı vardı. Tüylü vardı. Bir de ne vardı ya? Çakıllı vardı aynen. Hepsini yaptım. Denemeden önce tabii ki de üstlerini okumamız gerekiyor. Şekerli olan burada. Şeker incisi indiğinde sana kısa süreliğine hız verir. Fena değil. Diğeri nerede? Oltalı. Troll inci. Son vurduğun canlıyı fırlattığın yere ışınlar. Bunu deneyerek görmem gerekiyor. Okuyarak çok anlayabildiğimi söyleyemem. Çakıllı da buradaymış. İsteksiz inci yarı yolda vazgeçer. Bu inci beni özetliyor şu anda. Sonuncusu neydi? Tüylü olan anti yer çekimi incisi. Attığında aşağı düşmeden dümdüz gider. End'de kuleleri patlatırken çok işimize yarayabilir bu. Dümdüz gider, kulenin üstüne çıkarım ve patlatırım. Troll incisini deneyelim bir. Şu arıya vuracağım ve atacağım şuraya. Gerçekten de vurduğum şeyi ışınlıyormuş. Bir dakika bir dakika. Gerçi amacım o değildi. Şuradan camları alabilir miyim ben hızlıca? Şişe yapmam gerekiyor. Öleceğim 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 öleceğim. Sokmayın daha fazla. Hayır hayır hayır. Balınızı alayım ölmeden bari. İsteksiz inciyi denemek istiyorum. Kulağa çok saçma geliyordu. Yarı yolda nasıl vazgeçer ya? Havaya doğru. Ana ne oluyor? Bir anda aşağı düşmeye başladı. Sanırım yanlışlıkla antik şehir buldum. Bakır toplamaya gelmiştim aslında buraya ama antik şehre de uğrasak fena olmaz. Burada sürüyle sandık var. Daha fazla inci bulabiliriz. Benim yüne de ihtiyacım vardı. Şuradan bir tane yün alsam bir şey olmaz herhalde. İlk sandığımı buldum. Açıyorum bakalım. Ortada bir tane inci varmış. Eşlebulla çıktı. Deneriz onları. Burada bir tane daha sandık olması gerekiyor. Yan yana oluyorlar genelde. Ne olur Warden'ı çıkarma. Burada bir şey var mı? R G B bir tane inci var burada. Renk değiştirip duruyor. Merhaba Warden abi. Bak şimdi sana bir tane şov yapacağım. Atıyoruz ve seni yerine sabitliyoruz ve kaçıyoruz. Çok iyi değil miydi şovumuz? Aa, sanırım buzları çözüldü. Hızlıca kaçalım buradan. Aslında bir dakika, hemen gidemem. Burada sürüyle sandık var. Ender incileriyle kaçarız zaten. Önce şunları toplamam lazım. Elmas pantolon falan da çıktı. Burada dört tane farklı bir ender incisi var. Alalım bunları. Buradan gittikten sonra okuruz üstünde ne yazıyorsa. Bir yerden geliyor ama nerede olduğunu duymuyorum ki. Arkamdan geliyor ses. Burada mı? Burada mı? Nerede bu? Paranoyak oldum. Aa, buradaymış, buradaymış. Dur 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 dur. İki kalbim kaldı. Beni top gibi atmaz mısın? Dur dur dur.
Oo, ya bu ne hız böyle? İki kere üst üste Sonic patlama attı. Şu yeni bulduğumuz incilerin özellikleri neymiş onlara bakalım. Yer değiştirme incisi. Son vurduğun canlıyla yerini değiştirir. Troll incisi gibi ama yerimizi değiştiriyor. Sadece onun yerini değil, benim yerim de değişiyor yani. Pembe bir tane bulmuştuk, o da burada. Durak incisi. Fırlattığında on saniye havada kalır, sonra yoluna devam eder. Bu inciler ne kadar garip böyle ya. Niye on saniye havada kalıyor? Derdi ne? Bal incisi vardı. Bunu birazdan yapacağım. Üzerine okuyalım. Işınlandığında bala saplanır ve hasar almazsın. Tam kaçarken kullanmalık inci bu. R G B inci de burada. Parti incisi diyor. İndiği yerde bir parti başlatır. Aslında şu anda buna çok ihtiyacım var. Şu arkadaki tavuklarla bir parti yapabiliriz. Tamam, hazır mısınız? Atıyorum. O rengarenk bir şekilde. Ne oluyor, ne oluyor? Birden fazla ender incisi atıyor. Abi ben böyle bir parti beklemiyordum. Bir yerimde durabilir miyim? En azından hasar yemiyorum. Bu da bir şey. Bir buçuk kalbim kaldı. Patladı, bir şey oldu. Ne oluyor? Bu partiden çok keyif aldığımı söyleyemeyeceğim. Şu ençili Apple'la yapılan tarifi de deneyeyim ben bir. Yünlü bir tarif vardı, onu da deneyeyim çıkmadan önce. Ya no, no, Endermite nereden geldi? Kalan tariflerin hepsini yaptım. Büyülü altın incisi diyor. Büyülü altın almayı yemiş sayılırsın. Ejderle kapışırken kullanırız. Şurada yünlü tarifi de yaptım. Taksi incisi mi? Fırlattığında inciye binip hareket edersin. Bunu hemen denemek istiyorum. Sonuncu olarak da şimşek incisi yaptım. Fırlattığın ilk anda çok hızlı ilerler, sonra yavaşlar. Gerçekten bu inciler hızla kafayı bozmuşlar. Hemen şu şimşek incisiyle başlayalım. Fırlattığım ilk saniyeler gerçekten fazla hızlı gidiyormuş. Taksi inci nasıl olacak? Ha? Ne oluyor? Gerçekten Ender incisine bindi. Bu arada artık zamanı geldi. Hemen Blaze çubuklarını çeviriyorum ve orijinal Ender gözlerini yapıyorum. Bunları atalım bakalım. Oyunu bitirmeye gidebiliriz artık. Şuradan let's go. Bataklıkta buldum ve slime da var. Hemen şu slime'ı öldürmem gerekiyor. Slime'ı tarifi denemek istiyordum sabahtan beri. Bakalım bu incinin özelliği neymiş? Slime incisi ışınlanmadan önce bir kere zıplar. Top gibi zıplayacak mı? Şöyle yere vurduruyorum. Ana, inci zıpladı. Böyle bir şey beklemiyordum. Neyse biz taksimizi atlayalım. Daha da karanlık olmadan gidip şu Stronghold'u bulalım artık. Buraların sandıklarına da bakmayı unutmayalım. Buranın üst katında her zaman sandık var. Ve demir çıktı. Aa, burada bir tane inci çıktı. Bu inciden hiç yanmamıştım sanırım. Bu arada burada her zaman sandık çıkıyor. Bu tahtalı şeyin üstüne bakmayı unutmayın. Odayı da buldum. Hemen şu spawner'ı kırıyorum. Gümüşçünlerle uğraşamayız şu anda. Dolduralım şu ender gözlerini. Bulduğum yeni incinin tarifine de ende gittiğimde bakacağım. Gümüşçünler kovalamayın beni. Hadi gidip bitirelim oyunu. Ender incisinin ana vatanına geldik. Şu bulduğumuz tarife bakalım. Buydu. Yıldız incisi. Sonsuza kadar kullanabilirsin diyor. Nasıl yani, sınırsız inci gibi bir şey mi? Aynen. Atsam da envanterimden gitmiyor. Ejder hemen karşılama olarak kafamıza tükürdü. Şuradan nefesini toplayayım da nefesiyle yapılan son tarifimiz vardı. Nasıl bir şey gelecek çok merak ediyorum. Gerçek anlamda son tarifimiz. Ejder'in nefesi incisi. Fırlattığın yerde ejderha nefesi belirir. Nasıl? Şu şekilde mi ejderha nefesi belirecek? Atalım bakalım. Bir dakika bir dakika. Atmasaydım keşke öyle. Hani ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Sanırım yere doğru hedef alarak atmam gerekiyor. Neyse biz kuleleri patlatmaya başlayalım hızlıca. Kısa kulelerin altına geçip şu şekilde ender incisi atsam bence tam üstüne düşebilirim. Birazcık çok yakına düşmüş olabilirim. Şu yer değiştirici ender incisini denemek istiyorum. Ejder'e vuralım bakalım. Şuraya atalım. Hani yerimizi değiştirmedi. Şu anda pörçlendiği için mi acaba? Ben az önce bu kuleyi patlatmamış mıydım ya? Kendimi boş boşuna mı feda ettim? dokuz tane okumuz var. Hemen şuradan bir tane yay yapalım da En azından büyük kuleleri okla patlatabiliriz. İki tane okum kaldı. Şu kafesli kuleleri patlayan ender incisiyle patlatacağım. Neyse ki benim canımı götürmüyor bu inciler. Hazır yukarıya çıkmışken son iki okumla şu kuleleri de patlatayım. Lütfen tutturayım. Tamamdır, tutturdum. Dur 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 dur. Ejder nefesi incisiyle kaçalım şuradan bir. Son kule de bu. Şunu da patlatalım ve tamamdır, bir canım var. Hemen şu yeşil apple incisini deniyorum. Canımı hemen fulllediğini söyleyemem ama en azından altın kalpler geldi. İki tane patlayan incim kaldı. Başka da hasar vuran bir incim yok zaten. Hemen atıyorum şunu. İkincisini de attım. Kanadından sekti, başka bir yere gitti. Umarım boşluğa düşmem. Magnetik inciyle bunu aşağı çekebilir miyim? Ya kanadıyla bloke ediyor. Tamam, ben ejderi nasıl öldüreceğimi biliyorum. Hemen dondurucu incimi atıyorum. Donmuşken baltayla vuruyorum. Niye donmadın sen? Tamam, bu açıdan çok iyi vurabiliyorum. Oo dur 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 dur. Ne oluyor? Bal incisini atayım. Lütfen lütfen benden hızlı yere ulaş. Oh son anda. Ne baltamın canı kaldı ne de yemeğim kaldı. Lütfen hızlıca ölür müsün? Hadi son vuruş. Oh sonunda be. Birazcık daha uzasaydı açlıktan ölecektim zaten. Baltamın da canı kalmadı. Bu arada bizim on tane elmasımız vardı. Videonun başından beri tarifte kullanırım diye hiçbir şekilde kullanmadım. Neyse, inciler güzeldi en azından. Mod hoşunuza gittiyse açıklama kısmına ekledim. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videodan haberdar olmak için zile basmayı da unutmayın. YouTube karşınıza çıkan videoların hoşunuza gideceğini düşünüyor. Onları da tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.